Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu videonun bu videonun altında abone ol diye yazıyor. Oraya tıkla, abone olursun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Yola çıktım geliyorum. Bakın nasıl değerlendiriyorsunuz. Yoldaş dava arıyorum. Aşk şarabı içiyorum. Bükülmüşüm sevdan ile. Yola çıktım geliyorum. Yazdım ismini sineme. Gelirim senin evine. Yanarım gönülden sana. Yola çıktım geliyorum. Gökçeoğlu dert çekiyor. Çay evinde su içiyor. Çile ızdırap yaşıyor. Yola çıktım geliyorum. Ve bakayım nasıl değerlendirme, yorum size bağlı.